Dört dönem Organize Sanayi Derneği Başkanı yaptıktan sonra e, DOGÜNSİGED, Doğu Güneydoğu İş Dernekleri Federasyonu e, Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildim. Birinci dönemi bitirdim. İkinci dönem şu an e, DOGÜNSİGED'in Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapıyorum. Diyarbakır'ın iş dünyasının en büyük gönüllü, bağımsız sivil toplum örgütü kuruluşudur. on iki dernek bünyesinde barındırıyor. <laughs> Eş başkan sistemi yok ama <clears throat> biz kadın temsiliyetine önem veriyoruz. Hatta federasyonda <clears throat> bizim kadın kotamız var. Biz e, kadın temsiliyeti açısından bizim yönetim kurulu on beş kişiden oluşuyor. E, bizim altı kadın e, temsilcimiz var yönetim kurulunda. Yani e, tabii e, kadın girişimcilerimiz az olduğu için, sivil toplum örgütlerinde de az olduğu için ancak altı kişi ile temsil edilebilir. Gönül ister ki bu yönetim kurulunun çoğunluğu kadından oluşsun. E, arzu ediyoruz önümüzdeki dönemlerde daha fazla kadın temsiliyeti olsun. Herkesin kendi bir siyasi görüşü vardır muhakkak. Bir dini inancı vardır muhakkak. Biz buna bakmıyoruz. Biz iş dünyası veya sivil toplum örgütü başkanı veya yönetim kurulu üyesi kim olursa olsun, biz bu kentte katma değer yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Biz ona bakıyoruz. Maalesef Diyarbakır'da kendini e, siyaset üst, siyaset üstü, siyasilerin yapmadığını, siyasilerin söylemediği, siyasilerin almadığı pozisyonlar alma e, gücünü kendine bulan maalesef sivil toplum örgütü başkanları var. Siyaset düşüncesi olan var olan arkadaşlarımız o kurumdan istifa eder, gider bir partide, istediği partide, kendine yakın bulduğu, görüşüne yakın bulduğu partide gider aday olur, gider il başkanı olur, ilçe başkanı olur. Ben katılmıyorum buna. Bu e, göreceli bir şey. Ben şahsen şunu söyleyeyim, sivil toplum örgütü olarak biz DOGÜNSİGED olarak, DOGÜNSİGED'in bileşenleri olarak biz hiçbir, şu an Diyarbakır'da hiçbir kurumla, hiçbir resmi kurumla bizim herhangi bir sıkıntı, bir problemimiz yok. Biz istediğimiz zaman randevu istediğimizde randevu alabiliyoruz. Görüşme, görüşmek istediğimizde görüşebiliyoruz. Federasyon olarak, DOGÜNSİGED olarak bize kapısı sonuna kadar açıktır. Aynı şekilde bizim federasyona bağlı olan derneklerimiz de başvurduğunda Vali Bey'den randevu alıp görüşebiliyorlar. Hatta geçen bizim bir kapanış projemiz vardı. Vali Bey'i davet etmiştik. Sivil toplum örgütlerinin hepsini davet etmiştik. Herkes de katılım sağlamıştı. beş yüz yirmi gencimize bir eğitim vermiştik. Kapanış törenine, sertifika törenine davet etmiştik. Gelmişlerdi. Bakın ticaret borsası istediği zaman görüşüyor. Ben isim veriyorum. DESOP istediği zaman görüşüyor.
Biz istediğimiz zaman görüşüyoruz. Kendini bu kentin sahibi zanneden, bu kentin başında bütün iş dünyasının sahibi ve tek yetkilisi olarak zanneden Ticaret Sanayi Odası Başkanı, bakın Ticaret Sanayi Odası değil, Ticaret Sanayi Odası Başkanı bu kentin sahibi olarak kendini görür. Tekçi bir zihniyetle, tekçi bir zihniyetle bu kenti valiyi de, belediyeleri de, kurumları da, bütün diğer sivil toplum örgütlerini de ben yöneteceğim. Benim emrimde olacaklar. Bir çıkışı var. Bu doğru, bunu doğru bulmuyoruz. Ticaret Sanayi Odası Başkanı hangi gün federasyonu, federasyona bağlı dernekleri hangi projesine davet etmiş? Hangi projesine ortak etmiş? Hangi projesine ortaklaşma ruhu içerisinde çalışmış? Sen bizi davet etmiyorsun. Bizle bir proje görüşmüyor, bu kentin sorunlarını görüşmüyorsun. Sen valini e, nasıl bu işleri çözüyorsun? Önce bir defa sen kendi iş dünyasıyla barışık ol. Sivil toplum örgütlerine barışık ol önce. Şu anda herhalde hedefi, bu arkadaşımızın hedefi herhalde siyasete girmektir. Siyasete bir partiden milletvekili veya belediye başkanı neyse siyasete girmektir. Çıksın, açıklama yapsın. Desin ki ben hiçbir siyasi partiden aday olmayacağım. Dört yıl boyunca ben Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı yapacağım. Desin. Ben diyeyim amena benim söylediklerim siyasetendir. Yok böyle bir şey. Ben siyaset defterimi kapatmışım. Ben siyasetten bir işim yok. Hiç, bütün partiler eşit mesafedeyim. Demokratik bir seçim ortamı yaratmadığı için bundan dolayı da insanlar zaman sıkıntısından, kısıtlamasından aday olan, olmamışlar, olmak istememişler veya bu kavganın bir parçası olmak istememişlerdir. Çünkü ortamı e, ger, ger, germişti, gerdi. Yüzde seksen yedi gitmemiş sandığa. Yani yüzde seksen beş sandığa gitmemiştir. Yani iki bin yedi yüz seksen oy almışsın. Bir önceki dönem üye sayımız on altı binken sekiz bin küsür oy kullanılmış. Bakın yüzde seksen katılım oranı. Biz iki yüz otuz tane genci, genç, Diyarbakır genç, işler gençlerde biter. iki yüz otuz kişi eğitim verdik, sertifikalarını verdik. O gençlerin iş dünyasına, girişimciliğe adım atmasının önünü açtık, eğitimlerini verdik. Bir ay içerisindekini söylüyorum. İkincisi, yerel yönetimdeki gençlerin rolü, gençlerin katılımı, yerel yönetimlerdeki gençlerin İslam'ı, yerel yönetimlerdeki gençlerin siyasete atılması gibi projeyi de bitirdik. beş yüz yirmi gencimiz bundan istifade etti. En başta iş dünyasının, sorunu söyleyeyim size. Finansa erişim. Ve bundan dolayı bankalar limitiniz olsa bile, sizin bir bankada limitiniz var. Limitiniz olsa bile kullanamıyorsunuz. Bu bir. İki, kesinlikle bizim kadınlarımızın, gençlerimizin işsizlik sorunu. Diyarbakır iş gücü açısından çok pozitif bir kenttir. Diyarbakır yatırım açısından fiziki standartlara, fiziki koşullara uygun bir yerdir. Huzur kentidir. İhracatın potansiyeli, potansiyeli olabileceği en başta Doğu Güneydoğu'da gelen ildir. Bakın, Diyarbakır sosyal bir kenttir. Tamam mı? Bu, bunlar hepsi beş yüz bin genç nüfus var. Bu en büyük zenginliğimizdir. Burada yatırım yaparsınız, Antep'te adam, adam yatırım yapıyor, işçi bulamıyor. Kalifiye eleman bulamıyor. Ama bizim burada var bu, çok şükür. Bütün yatırımcıları da bu vesileyle gelenler baş göz üstüne gelmiştir. Gelmeyenleri de davet ediyoruz. Buyurun gelsinler. Diyarbakır bugün gelen ön alır, öncülük eder, para kazanır, yarın geç olur. Yarın gelmeler geç olur. Yarını beklemeyin. Bugün gelin. Diyarbakır'a yatırım yapmak için bugün gelin.